Arkadaşlar merhaba. Bugün hipotez testlerinden parametrik testler arasında yer alan bağımlı, eşli yani örnekler testini birlikte inceleyeceğiz. Bağımlı eşli örnekler testinde T formülünden yararlanıyor. T formülünde gördüğünüz üzere burada farkın ortalamasını farktan çıkartıyoruz ve farkın standart hatasına bölüyoruz. Farkın standart hatasını da görmüş olduğumuz gibi payda da örneğin kareköküne oranlamış olmaktayız. Farkın standart hatasını da vermiş olduğum bu formül yardımıyla hesaplıyoruz. Farkın standart hatasını bulmak için öncelikli olarak varyans formülünü kullanıp sonra da sonucu karekök içerisine alarak standart hatasını elde edeceğiz. Formülde vermiş olduğum değerlerin de anlamları burada yer almakta. N örnek hacmini, D farkı, D ortalama fark ortalamasını burada burada gördüğünüz gibi fark ortalamasını, varyansını S D karede ifade etmekte. Birlikte örneğimizi de çözmek üzere görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.